Sağlık Bakanlığı'nın internet sitesinde yer alan ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Twitter'dan paylaştığı Türkiye Günlük Koronavirüs Tablosu'nun güncel verilerine göre son 24 saatte 25.141 test yapıldı. Bu kapsamda 1158 kişiye Kovid-19 tanısı konuldu. Son 24 saatte 31 kişi vefat etti. Son verilere göre 1615 hasta iyileşti. Toplam test sayısı 1 milyon 650 bin 135, vaka sayısı 150.593, vefat sayısı 4171, yoğun bakımdaki hasta sayısı 903, solunum cihazına bağlı hasta sayısı 463, iyileşen sayısı ise 111.577 oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yoğun bakıma ve solunum desteğine ihtiyaç duyan hastalarımızın sayısı azalmaya devam ediyor. Vaka sayısı öngörülebilir düzeyde seyrediyor. Koronavirüsün yayılmasına karşı verdiğimiz mücadelede evde kaldığımız günlerin rolü çok büyük. Evde kalalım değerlendirmesini yaptı.